Günaydın. Evet, bugün ikinci günümüz YouTube videomuzun, çok böyle mutluyum. Çünkü istikrarlı bir şekilde yüklemeyi and içtim. İnşallah normalde kafama koyduğumu yaparım. Bu sefer yapacağım. İnat ediyorum. Bugün bu arada hapishane kombinim. <laughs> Reklam değil. <laughs> Şimdi bizimkilere bakalım ne yapıyorlar. Tabii ki de dışarıda hava alıyorlar. Neyse. Şimdi birazdan çocuklara gösteririz tek tek, güzel bir video olur. Ya gerek yok ki, ihtiyaç yok. Dur bekle.
Abi ne yapıyor?
Oha. Çok güzelim ha. Ya var ya, müthiş bir tripodsun. Kameraman tuttuk. <laughs> Ne yapıyorsun şu an? Ya ne yapıyorsun şu an? Ne yaptın? Çok güzelsin. Seni yerim. Evet. Yani hep kedi gelmiyor. <laughs> Arada böyle köpüşler de geliyor. Çok korkuyor ya, nasıl kalp atıyor. Küt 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 küt. Geliyorum. Şimdi tatlını. Sırata bak be. Ay seni yerim. Öpücük, öpücük, öpücük. Bir daha öpücük. Bir daha öpücük verir misin? Oh. Oh, bunun neyi var? Ha, mantarı varmış. Mantar yıkaması. Çok tatlı değil mi Eray?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Nasıl her gün bir tane.
Kılaştırmamız var. Çok.
Sen nane yedin. Bundan sonra ne yapıyorum biliyor musun? Sen haberin var mı?
Evet.
Her gün bir vlog. Her gün YouTube'a.
Çok tatlı bir.
üç yüz altmış beş bölüm. üç yüz altmış beş gün mü? üç yüz altmış beş gün var değil mi? <laughs> Kafa gitti. Kedimiz varmış dedik ya. Çok sempatik bir kedi var. Şimdi size sempatik kedimizi göstereceğim. Kısırlaştırılacakmış. Ne kadar beyazım. Cilveli bir kedi.
Evet, cilveli bak.
Bayağı cilveli. Alsana kucağına. Ay seni yerim.
U, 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 U,
Oh. Bu sarman değil ya. Böyle sarman mı olur?
U.
Abi sarman. British oğlum bu. British sarman yani.
Yok.
Çünkü bozulmuş. Gene bozulmuş. Böyle şeyler yapma.
Bak bak.
Oh. Oh. Oh.
Bunun içinde daha güzel cilve yapıyor.
Gireceksin mi içine koklu her yere? Sen çok güzelsin.
Yumuşacık ya.
Çok pamuksun. Oh, oh, oh. Ne yapacağız sana? Kısırlaştıracağız mı seni? Ay. Ay çok güzelsiniz. Tamam o zaman bunu ne zaman alıyorsun?
Güzel evet.
Şimdi alıyoruz.
Şimdi kan alacağız.
Ha, o kadar hızlı.
Ondan alacağız.
Tamam. Hemogram bakmaya. Ama o gidişe bak.
Bunlar da olsun. Öbür kan alalım düşünün.
Çok sinirlendi, bir anda geldiler.
Çarpacak vallahi çarpacak ben size
<laughs> Sinir geldi çocuğa bir anda. Tövbe estağfirullah. Bence anladı bu arada senin kısırlaştıracağınızı falan herhalde. Bak gerildi vatandaş ya. Bir minik. Sevmiyor öyle saçını sevip. Bak bak dayağı nasıl bakışı görmüyor musun? Dayağı yiyeceksin diyor. Oh. Tam tam ısırmalık.
Gel hadi gel.
Hadi. Çok sinirlendi.
Acaba ben tutmasam mı?
Ha?
Ben tutmasam mı?
Niye?
Sanki sana mı tutsa? Kızdı.
Ben bir şey yapmayacağım sana.
Anneciğim bir şey yok ya, abartmasan mı?
Dur, dur bekle.
Sinir geldi çocuğuma.
Saniye bu arada izin ver.
Sakin ol kedi.
Çok sık bak. Duruşa bak. Aşırı sinirli bak. Şu an gözler gözler. Aşkım sakin. Bir şey yok bebeğim. Hiçbir şey yok bir tane. Minik bir damar yolu açacağız. Tamam mı? Heh. Açtık. Ne oldu? Artist. Artizm. Sinir geliyor çocuğuma ya. Anlık sinir. İşveli dedik cilveli dedik yaptığına bak. Eşek sıpası. Şimdi bu cerrahi ortopedi setlerine koyduğumuz şey, tamam mı? Bunun üzerine işte şeye gittikçe, sterilizatör'e gittikçe ısıyla mısıyla giriyor çıkıyor, giriyor çıkıyor. Böyle sarı sarı lekeler oluyor. Abi ev temizliğinde kullandığımız bir şey var, tamam mı? Aklınızda bulunsun. Ee, asla reklam değil. Şu. Bunu biz sıktık. Sarılık marılık kalmadı. Bütün meslektaşlar izleyen varsa kullanın. Yani çok pahalı solüsyonlara falan hiç gerek yok. Çok ucuz. Bir alan ikinci bedava çoğu zaman şu. <laughs> Gerçekten çok iyi. Girip çıktıkça falan böyle sterilizatöre lekeler kalıyor ve bir sıkışta eridi gitti. Boşa o kadar pahalı ürünlere para vermeye gerek yok. Bilmiyorum kullanan var mı ama kullanın ve tamamen bitkisel. Müthiş. Çok iyi. Şu an bir şey öğrenmiş oldum, siz de öğrenin diye söyledim. Tencereme kullanıyordum da biliyor musun maksat? Bunu hiç beklemedim böyle bir performans sergileyeceğini.
Ben de beklemiyordum hocam.
Vallahi beklemiyordum yani.
Ben de beklemiyordum.
Ha bir de ısıtmadık falan. Tencereleri ısıtıp yapıyorduk yani. Bunu ısıtmadan soğuk soğuk sıktık. Şok oldum. Aydınlandım. <laughs> Yani şey oldum. Yeni bir çağa girdim şu an. Bundan önce bundan sonra. Bunun şaşı değil ya.
Şaşı geldi bak.
Ya hafif şaşı, çok değil.
Yok yok, bayağı şaşı.
Nasıl bayağı şaşı?
Doğru açıdan bakman lazım.
Nasıl?
Yok.
Gidişi bak. <laughs> Bunun neyi var?
Kırığı var.
Kısırlaşacak mı?
Kırığı vardı, iyileşti.
Ha.
Pilini çekeceğiz.
Nasıl şaşı ya? Bakayım ben. Gel bakayım sen şaşı musun?
Vallahi şaşı, bayağı bayağı şaşı ya.
<laughs>
Ağzında değil.
Şaşu. Şaşu, şaşu, şaşu. Çok güzelsin Allah'ım. Tekir özledik. Tekir özledik. <laughs> Nesli tükeniyor gerçekten artık, nesli tükenmekte üzere olan hayvanlar arasına gireceksiniz. Siz tekirler. Değil mi aşkım? Hmm. Bak bir surata bak, bir surata bak. Oh. Tamam, kapatayım artık. Kapat. Tamam. Yeni çektik.
Bu kadar güzellik olabilir mi?
Bakacağız. E, pin çıkacak. Erkekmiş. Erkek adama dişi dediniz ya. Oraya da erkek olarak girmişsin.
Ben girmedim ona. Eski kaydı değiştirdim.
Ha. Yoksa erkek ya. Aslan gibi erkek benim çocuğum.
Maymun gibi baksana.
Çok akıllı ya. Baksana. Kameraya bak. Bakıyor mu kameraya bilmiyorum. Çok kamera sevmiyor gibi.
Fikri?
<laughs> Nasıl bakıyor fikri?
Hangi, hangi Allah bilir nereye bakıyor.
E, dalga geçiyor seninle. Evet.
Kötü insan. Röntgenini göstereyim dur. O ne la?
Evet.
Ne biçim çekmişiz lan?
Yok.
Röntgeni.
Bunu çok kötüymüş bunun kırığı bu.
Bunu Emrah'a göstererek de alacak mıyız ya?
Zaten olunca röntgen çekin dedi. Bir şekilde kısırlaşacağı için anesteziye girecek de.
Evet. Evet doğru.
Sana bir şey diyeyim mi?
Bunu
Şunu alır, şunu alır.
orada bak. Gayet de güzel kaynamış ama Emrah görsün bunu.
Şu küçükleri alır bence. Küçükleri alır.
Emrah bir görsün baksın. Emrah çağırayım mı?
Yok ben fotoğraf götürürüm ya.
Ha, fotoğraf götürüyor.
Kalp atıyor.
Doğru, kendini yormuyor hiç. Aslında açımız gıdı kedi. Gıdı leman.
Şöyle şu gelir. Bence şunu bırakacağız herhalde çünkü. Ya da üst üste bindiği için mi görüyorum arkadan bilmiyorum.
Bu arada dün e, şeyde e, eko baktığımız, kalp baktığımız çocuk çıktı.
Hepsini alabiliriz. Kalktı. Şeymiş.
E, yani genel durum biraz daha iyi ama maalesef hayat tehlikesi devam eder. İlaçları devam edecek ve takip edilecek. Böyle hastalarda tedavi yöntemi maalesef çok mümkün olmadığı için akut durumu toparlayıp ondan sonra toparlaması için bekliyoruz. Bak size kimi göstereceğim şimdi. <laughs> Başta bizim garibanus uyanıyor artık. Ve operasyon biteli on dakika olmadı. Bayağı hasta kendinde tamamen kendine gelmesi işte. Bir herhalde on beş yirmi dakika sürer. Gaz anesteziye bağlandı, entübe, bağlandı, entübe edildi. Buradan da şöyle. Şu an ölçmüyor, tam oturtamadık ha. E, oksijen satürasyonunu falan ölçüyoruz. Görebilirsiniz. Oksijen satürasyonunu falan ölçüyoruz burada. Şimdi ameliyat hazırlanacak. Ondan sonra da kısırlaşacak. Sonra size gösteririm. Kapattım. Niye enerjim düştü be bir anda? Kendine gel Yaman. Yemek yiyeyim geleyim dur.
Çünkü. Aynen hocam. Gelmene gerek yok. Cumartesi günü dördü aldık, bir de dört buçuk şu anlık.
Kalp muayenesi bakacağız da çocuklara onu ayarlıyoruz.
Hı hı, kalp muayenesi. Tamamdır hocam. Görüşürüz babayı.
Bu telefon seni ayrı bir güzel çekiyor Sıla. Sen bu kadar güzel olamazsın.
Makyaj yok ama şu an. Büyük ihtimalle o yüzden.
Düşsene ama ona rağmen çok güzel gözüküyorsun. Çok saçma. Acaba güzel misin gerçekten?
Büyük ihtimalle ya. Bir tık giderim var gibi.
<laughs> Kızlar. Gandalf bir bak şöyle. Gandalf bir bak. Bir tarayayım seni güzelce. Bence tarayayım. Belki kıtıklarını açarız ha. Ne dedin o işe? Gözlere bak. Çok güzelsin. Siz nasılsınız? İyi gidiyor her şey.
İyi gidiyor.
Yolunda değil mi?
Hiçbir sıkıntımız yok.
Tamam. Tırnakları uzamış ha bunun.
Evet.
Bayağı uzamış. Takılıyor yanlışlıkla elime. Fıt fıt. Gandalf. Görüşürüz de bay bay de. Ben kontrole geldim de. Hiç. Gıkı çıkmıyor ya. Bozuk kedi. Hiç. Biraz değişseydin keşke. Bir bak. Tipe bak. Gariban. Yani kısırlaştı ve <laughs> harekete bak. Sen bilmiyorsun bak bu çok gariban bir çocuk ama delilendi.
Gel öpücük, öpücük.
Arada delileniyor.
Hmm. Sarmanlara bayılıyorum ya.
Ya çakma sarman ya.
Bu sarmanlar.
Bu çakma.
Ya.
Kıyamam kolum acı, acıdı değil mi kolum? Uf oldu kolum.
Kolum dir, dirsekçi kol olmuş.
Tenisçi miydi? Golfçü müydü? Epi işte.
Neyse hadi videoyu kapat bari. Akşam ettik.
Evet. Akşam videosunu bugün ben kapatıyorum. Kolumda sargıyla birlikte sizlere el sallamak istiyorum ama iki elimde dolu. Kafa sallayayım.
<laughs> Görüşürüz o zaman.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.